İster hafif bir ana yemek, isterseniz de meze olarak hazırlayabileceğiniz oldukça besleyici nefis bir tarifle birlikteyiz. Patatesleri soyup küp küp doğradıktan sonra yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisine alıyoruz. Sarımsakları, haşlanmış nohutu ve brokoliyi de ekleyip üzerlerine yağ ve tuz gezdirdikten sonra fırına veriyoruz. Brokoliler erken piştiği için tepsiyi fırından alıp brokolileri ayırıyoruz ve diğer malzemeleri tekrar fırına veriyoruz. Bu sırada tarifin tabanını hazırlıyoruz. Bunun için rokayı ince ince kıydıktan sonra yoğurt ve tuzla karıştırıyoruz. Eğer sarımsak fazla gelmeyecekse bir miktar da sarımsak ekleyebilirsiniz ama üstteki malzemelerde sarımsak olduğunu da unutmayın. Fırında pişirdiğimiz sarımsakları bir kasede güzelce eziyoruz ve içine mayonez, hardal, limon suyu ve pul biberi ilave edip karıştırıyoruz. Fırında pişirdiğimiz brokoli, patates ve nohutları da ekledikten sonra yine güzelce karıştırıyoruz. Yoğurtlu karışımı servis kasesine aldıktan sonra üzerine brokolili karışımı ekliyoruz ve yemeğimiz hazır hale geliyor. Deneyeceklerin şimdiden ellerine sağlık. Tarif Küpü uygulamasını hala indirmediyseniz cep telefonu ve tabletlerinize ücretsiz olarak indirmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.